Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın canlarım. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Beklediğiniz haberiniz hemen hemen geliyor arkadaşlar. Kuş ağzında mektubunuzu getirdiğini görüyorum arkadaşlar. Devlet dairesinden olabilir, kargo olabilir arkadaşlar. Küçük mektubunuz kağıt olarak geldiğini görüyorum. Çok mutlu olacağınızı görüyorum arkadaşlar. Şurada görüyor musunuz? İki insan bakın. Biri o bir tarafa, siz bu tarafa bakıyorsunuz arkadaşlar. Yani artık diyorsun ki ne yapacağımı bilemiyorum. İki karar aşamasındayım. Yol ayrımı diyorsunuz ama bakın ikinizde kalbiniz var arkadaşlar. Birbirine sevginiz var, yani saygınız var. Ama araya da girenler biri olmuş arkadaşlar. Şurada bakın bir iki insanın sözüyle böyle sizin ailenizin arasında böyle sarsılma gibi olmuş. Şurada köpeği görüyorum arkadaşlar. Dostum dediğiniz birinden düşmanlık görmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Beyaz köpeği var bakın arkasında bunlar. Dostum dediğiniz birinden biri kadın olarak biri erkek olarak görüyorum ben. Adında C harfi var arkadaşlar. Arkadaşlar bakın sanki burada 6 rakamımız var. Bakın altılı vakitlerde beklediğiniz haber olabilir. Bir yolculuk olabilir arkadaşlar. 6 gün böyle tincelme gibi bir şey olabilir. Şurada da bakın arkadaşlar sanki böyle koşma vaziyeti, sanki top tepecek halde, yani spor, futbol oynayan vaziyette koşan bir erkek var arkadaşlar. Oradan buraya yetişmeye çalışıyor. Şurada da araba yolculuğunuz var canlarım. 3 tane çocuğunuz mu var arkadaşlar? Üçü de mi okuyor burada? 3 rakam var. Bakın 3 tane çocuğun arka arkaya bir büyük, 3 tane küçük sabahları gidiyor mu? O böyle bir durum var arkadaşlar. Böyle yoruluyorum, yetiştirmeye çalışıyorum. Bakın kapının ağzında yolcu ettiğinizi görüyorum arkadaşlar. Kısa yollarınız var, gidip dönüyorsunuz. Sıkıntı yaşadığınız arkadaşlar, içiniz kalbiniz kararmış arkadaşlar. Böyle kendi kendinize böyle aslında her şeyi akarına bırakın, su akarına bırakın arkadaşlar. 7 rakam var. Yetili vakitlerde çok güzel haberiniz var arkadaşlar. Kaplumbağanız var bakın, kocaman bir kaplumbağa kafasını kaldırmış yani. Bir yolculuğa çıkmaya üzeresiniz arkadaşlar. Bakın bir yolculuğa çıkmak üzeresiniz. Şurada yalnız çıkmayacaksınız. Burada ördek var arkadaşlar. Bakın ördeği iki ayağını görüyor musunuz? Kaz gibi de. Yani küçük bir şey beklediğiniz yerden büyük bir şey kar edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın gaz gibi yani. Kazın da iki ayağı çıkmış arkadaşlar. İki tane dost bir araya gelip bir işe başlayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir şey durum olabilir. Şurada da bakın elinizdekini şey gösteriyorsunuz. Bir şey kazandınız arkadaşlar bakın. Devlet dairesinde olabilir. Beklediğiniz haber kazandınız. Bakın elinizdekini gösteriyorsunuz. Karşı taraf da bana ver dediği vaziyette bakın el var. Birine yardımda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Destekte bulunabilirsiniz. Sizden böyle bir Destek isteyen biri olabilir arkadaşlar. Şurada da düşmüş ağlayan biri var arkadaşlar. Buna destek edebilirsiniz ama bakın karşıdakiler hepsi de toparlamış buna baktığını görüyorum arkadaşlar. Böyle çekip alacaksınız. Bir sıkıntı yaşadığı birine destekte bulunabilirsiniz. Bir sıkıntının içinden çeker alırsınız arkadaşlar. Ev değişimi yapabilir bu insan, belki evsiz barksız olabilir. Böyle buna destekte bulunabilirsiniz. Bakın yuvasını kurabilir arkadaşlar. Böyle bir iyilik yapıyorsunuz ki bir ömür size dua edecek vaziyette bakın bu insan. Şurada ağlayan insan elinden tuttuğunuz bakın yuvasını kurduğunu görüyorum ben burada. Çok güzel destekte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Yani yapamam dediğinizi yapıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Şurada da yukarı çıkmaya çalışan biri var. Arkasından da itikliyorsunuz yukarı çıksın bir an önce ama ki arkadaşlar bu itiklediğinizi indirmeye çalışan, bakın şurada at kafasını görüyor musunuz? At var. İki at kafası var arkadaşlar. Atın üstünde de tilki görüyorum ben burada. Siz de atın üzerinde oturuyorsunuz bakın tam, ama sizin üzerinizden de geçinen bir tilkiniz var arkadaşlar. Sizin kullanıyor olabilir arkadaşlar. Kendini yani siz dost olarak görünüyor olabilir. Bakın atınız var. Atın şeysinde tam tilki görüyorum arkadaşlar. Siz at mıymışsınız? Arkanızda da beyaz yılan var. Yani size düşmanlık besliyor ama elinden bir şey gelmeyen biri var arkadaşlar. Yapamıyor da. Eğer yaparsa kendine gizliden gizliye sakladığı bir şeyler ortaya çıkabileceğini farkına varmış biri var arkadaşlar. Esmer kadın olarak görüyorum ben bunu. Zayıf saçları böyle balık etli gibi, çok da zayıf değil. Omuzlarından bir kadın olarak görüyorum arkadaşlar. Sizi hayatınızda olan birini elinizden avucunuzdan alıp götürmüş de olabilir. Bunun dönüşü var arkadaşlar. Bu kadın da size ne vaziyette soktuysa kendi ondan da kötü vaziyette yaşayacağını göreceksiniz, güvah olacaksınız arkadaşlar. Yani bakın evden dışarı çıkamayacak vaziyette geleceğini görüyorum. Yani okutma bir şeylerinizi elinizden alıp götürmüş biri olabilir arkadaşlar. Sürekli kapıdan, camdan, pencereden bakıp oturan yaşlı birini görüyorum arkadaşlar. Yürüyor mu? Yürüyor tabii. Kendi işini görüyor gibi çıkmış ama ki yalnız olarak görüyorum. Bu kadın olabilir, erkek olabilir arkadaşlar. Can sıkıntısından sürekli camın kenarına gelip gittiğini görüyorum. Bunu ziyaret edebilirsiniz. Uzun bir yolculuk yapabilirsiniz arkadaşlar. Diyebilirsiniz 1-2 saatlik yolculuk falan. Ama gidemediğinizi görüyorum arkadaşlar. Yani işinizden, gücünüzden zaman ayıramadığınızı görüyorum arkadaşlar. Böyle yere ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Doğulup östüğünüz evde olabilir. Müstakil ev olarak görüyorum ben orayı.
Bakın şuradasınız arkadaşlar. Görüyor musunuz? Oturuyorsunuz çok güzel yerinizde. Ama sizin buraya yetişip bakın buraya yetip gelene kadar ne kadar emekler verdiğiniz, yani o kadar bakın küçük yerden büyüdüm diyebilirsiniz arkadaşlar. Küçüklükten emek verdim. Onun için şu an her şeyim dört dörtlük ama ki insanlık gibi böyle çocuk gibi bir çocukluğum olmadı diyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bakın çocukluktan çalıştığınız, çocukluktan hareket böyle hayat yaşadığınızı görüyorum arkadaşlar. Deniz aşırı yolculuk var. Kumsal yer burası arkadaşlar. Kumsal yer illaki deniz kenarı olmayabilir. Böyle bir köl kenarı da olabilir arkadaşlar. Böyle bir yere gidebilirsiniz. Çünkü bakın kenardan köşeden bakarak oturduğunuzu. 4 kişilik görüyor musunuz? 4 kişi 2 2 4 kişilik masanız olabilir arkadaşlar. Böyle bir yatıp uzanan biri var. Biri kısa dönem böyle rahatsızlanabilir. Ama sağlığına hızlı kavuşacağını görüyorum arkadaşlar. Bakın. Birini beklerken böyle sinirlenebilirsiniz. Kaplumbağa yürüyüşü gibi bakın. Beklediğiniz yere geliyor. Kaplumbağa yürüyüşü gibi gelebilir. Yani keşke beklemeseydim diyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni inmiş yaprağınız var. Yanında da açmış laleniz var arkadaşlar. Yeni inmiş yaprağınız, yeni küskünlük, dargınlığı yaşadığınız lale de açmış arkadaşlar. Yeni barışma adında V harfi olabilir. Bakın şunda da küçücük şey görüyorum arkadaşlar. Kuş gibi. Yeni çıkmış sanki yumurtadan yeni çıkmış yeni bir döneme giriyor olabilirsiniz. Yeni dönem, yeni başlangıç başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şurada dimdik duruyorsunuz. Bakın kapalı olarak duran biri var. Bakın karşısında eğilmiş, büyülmüş, özür dileyen birini görüyorum arkadaşlar. Geçmişinizden biri geri dönüş yapabilir. Adınızda F harfi, C harfi, L harfi varsa arkadaşlar. Bakın elinde belki çiçeğiyle gelen biri var arkadaşlar. Çiçek mi desem hediye kutu mu görüyor musunuz? Kutusuyla gelen biri var. Siz de kapıyı açıyorsunuz bakın şurada. Yani barışmalar, görüşmeler var canlarım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.